Hangisi?
Oğlum kim yazıyor ya?
Hangisi attı bilmiyorum.
Beyler altıdan önce bota gelmem.
Gelme abi.
Ben o botu kazandım bir zahmet şu iki hero ile.
Ben Leon oynamayı bilmiyorum ki.
Hayda.
Leone'yi bilmene gerek yok zaten. E'ye basıyorsun, Q'ye basıyorsun, stun atıyor.
Ya şöyle atıyorsun işte. Bir iki trade'e mrade'e giriyorsun.
Abi Ignite bıraksa kill alacak.
Top lane.
Ben mi?
Evet.
Lan yanlış yaptım. Flash Ignite yok.
Bırakamadım. Amına koyayım. Akali'yi hiç sevmiyorum ya.
Oğlum A D C senin kafanı yararım.
Ya biraz safe durun Allah aşkına ya. Bu... Her baktığım lane ölmüş.
Abi gel buna.
Önde.
Bravo.
Ha ben ben öldüm de kestim. De öldüm yani. Artı Flash Ignite yok.
Sıçramızı
Benim
Bak Mert abi
attık ama.
her şey benim flash'ım yok.
sana şöyle bir şey söyleyeyim, ben agresif olarak iyi bir supportum ama seni ne kadar iyi koruyabilirim bilmiyorum.
Korursun korursun.
Oh. Şunu alalım, base'e gidelim. Abi Lee Sin gel.
Beyler az biraz safe durun. Ben şu ultimi bir açayım.
Çık çık çık.
Abi sen kaç sen kaç, ben sattım burayı.
Geliyorum.
Ne yapıyorsunuz? Aha.
Abi orayı toplayamazsa Garen bot.
Şunu da alırsa.
Ah lan dokunmadı be.
Aa.
Var ya o Q o noktanın Ignite'a kaldı.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Daha yeni başladı parti.
Garen bana yakın oynasana.
O Abi tutarım ben bir daha.
Tutabiliyor musun bir daha?
Ha bloklama beni, yetişemeyeceğim.
Orada pus kanka.
Tamam çıkalım çıkalım. Canım.
Lee Sin falan burada değil değil mi?
Burada burada.
üç level Garen vuramaz o sana.
Lee Sin muhtemelen Red Side'ında şu an.
Oyna abi, oyna buna.
Bana gelsene bu tarafa.
Taşımaya çalışıyorum da bu.
W'si var mı?
Yok.
Gel gel.
Abi
M S'im var.
İyi bot lane.
sen çok iyisin ya.
Lane it base'de.
Ben ping yapıyor diye kapatıyorum.
altı olacağım oğlum, bot sakin.
Evet.
Sakin kalmaya gerek yok. Biz bunları öldürürüz. Abi bunu oyna, bu, bu çok kırılgan. Sen de.
Altı oldum.
Çok iyisin.
Helal.
Ignite'ım gelsin alırım ben bunu.
Abi diğerini de tutabilirim bu arada.
Bir ulti.
Yone'ye geldim, Yone'ye geldim.
Atla.
Flash'e yaparım.
Ah.
Aa. Tamam gel gel.
O E'den sonra var ya kör oldum.
Ben mi abi?
Evet.
Ben şeye Seraphine değil de Kai'Sa'ya denedim de e, şeyde bilgisayarın menzilinde değil.
Hı. Ha, geldi. Evet,
Abi al onu da asist gelsin. Ya bekleme, asist gelsin ya. Asist giderse ağlarım.
Base atarsa
Hüngür hüngür ağlarım bak.
gitti ki. beş yıl oldu oğlum.
Abi ben <laughs>
Lan yanlışlıkla kestim lan. <laughs>
Aa harbi Samira'ya
Ultilerim. Ultile.
sen tapta weak side oynayacaksın ya.
Gel gel.
Oraya oynanmaz muhtemelen. Öne gelmiş. Çok iyi flash attım lan.
Aha.
Ben bunu keser miyim?
Abi, ben feda ederim abi senin için.
My bad ya ben
Gel.
yavaş oynayayım, ben yürüyorum ben yürüyorum yavaş oynayayım.
Abi nereye kaçıyorsun? Heh tamam.
Lan boşa yürüdüm.
Taktiksel geri çekilme oğlum, kaçmak değil.
Ölmedi.
Gel.
Benim
Şanslı.
İtemleri sattın mı?
Evet uğraşamam.
Hop kestim onu da.
Lan o ulti ne? Adam. Abi burada burada Akali burada.
Bu ne oyun oynatmıyoruz ya.
Lan
üç bin dört yüz lazım bana. Oğlum karşı jungle'da dört level diff var aramızda lan.
Benim de karşı midle iki level var. <laughs>
Ben de
Yine taşıyoruz ya.
bunu mide mi açtın cidden?
Evet.
geri zekalı.
Hı.
Ya biz botu nasıl...
Attım. Oyna abi. Bu kadar da iyi bir mid lane yani.
Gel dive oyna şuna ya.
Day day vur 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 flash'ın geliyor. Aa, flash.
Aa!
Aa midi
Akali.
Geldim geldim.
yürüyorum. on saniye ultim var. on saniye ultim var. Yavaş oynayın abi.
Atlamasaydın keşke.
Biri, ke- biri ölse var ya taşıyacak orayı Samira da.
Ya şansını
Kay Kai'Sa'yı aldım, buraya gel.
Ah. Niye flash attın ya? Ah, kaçtı. Şu çarın ultisi çok saçma.
amına koyayım kimseye ulti atamıyorum ya.
Ultim var. Akali gelirse atarım.
Çıkalım ya. Ah korktum gelmemiş lan.
Samira ne deniyor?
Ultim lan o. Çok iyi. Ultim sıfırlanmadı ya.
Ya sen benim A D C'mi hafife alma abi. Ben çok kastırdım onu.
Tek öldü o. Gerizekalı enayi. Köy gol attı adam aramızda.
Akali iki kere bir canla kaç.
Oğlum sen bana skill mi attın lan?
Oğlum ne kaçtım lan?
Ama o exhaust, e, o exhaust olmadı kanka. Yat bakayım.
Bunun exhaust'u mu varmış lan?
Onu ben darladım.
Yani bunu da ben de anladım o zaman.
Yone'yi de ben kestim.
Oha kule niye sana vuruyor abi? Hayır hayır bitkinliği bastım öldüremez.
Korkuttu.
Yone!
Yone nereden geldi?
Oyuncu be.
Allah kahretmesin A D C'm öldü.
A D C'mi hafife almadıktan sonra A D C'si yaşayamıyor.
Sizin yüzünüzden A D C'm öldü.
<laughs>
Ah ben de ölüyorum.
Oğlum ne yapıyor la bu?
Yok.
Ya sen nereye kaç?
Yuh!
Ay ananın.
Jungle Rap zamanı gelmiş.
Akali tekler.
Öldüremezsin.
Siktir git.
Amına koyayım kaçma gel buraya.
Yat lan aşağı sen de.
Gel kaçaman kurtulaman. Kaçaman kurtulaman. Kaçaman kurtulaman.
Aynen kardeşim. Aras Karo geldi mi Garen?
Şurada akali olabilir ha. Ölsün.
Sen gel buraya gel.
Amına bir koyarım. Koyamazmış.
Gel gel abi oynayacağım bunu. Atlasana yiyorsa.
Ay. Bak Yone'yi atlayacağım şimdi.
Allah.
Aha A D C bir küçücük A D C varmış.
Ya benim A D C'm oynuyor diyorum size. Adamı hem koruyorum hem adamları tutuyorum. İşte bu be.
Atlayam.
Oğlum.
Katliamı da benim sayemde yaptık ha.
yüz elli sekiz farm.
Jungle Rap zamanı gelmedi mi?
Nedir ya? yüz farm ya. Hangi elo'da oynuyoruz ya?
Ama farm mı kastın?
Bak otuz ya.
Farm mı kastın?
Kill de alamadın. Farm da kasamadın. Ne yaptın sen oyun boyunca?
Sus.
Abi bu, bu erkekliği nereden buluyor benim A D C'm atlıyor?
Bilemiyorum.
Ben sana demiyor ki.
Hayır oğlum ben Lee Sin'e diyorum.
Ha,
Oğlum uzak dur lan A D C'mden. Seni var ya öldürürüm ha. Ben öldüm. Bitkinliği attım abi gitmeden alırsın onu. Çok iyisin. Oh.
Oo.
amına koyayım artık stun yemeyeyim ya. Stun yemeyeyim ya artık.
Bak hop Lee Sin atlayacak şimdi free. Diğerini atlamayı tercih etti.
Lan kule bana niye vuruyor?
Aha Furkan abi kill'de geçti.
Ya ne kullanıyor oğlum lan?
Ben her zaman fazla kill alırım kardeş.
Ananı ulti atamadım.
Evet Yone, Yone kötü ulti atıyor deyip Yone'nin ultisini kafa attı.
Aynen G T A Vice'de.
G T A San Andreas.
<laughs>
Adalet!
Bitir.
Abi.
Ha, ölmedim. elli gold ez basitti.
Evet. Gramda zorlanmadım. Adamın base'inde ulti atarım ben.